Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz, nasılsınız, burnunuz kapıya asılmasınız, canımsınız, balımsınız. Arkadaşlar, e, yeni bir oyun e, videosuyla, yeni bir e, ses <laughs> yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu e, beğendiyseniz yorumlar kısmından belirtmeniz benim için önemli. E, Şimdi oyun bir yüklensin bakalım. Bir niye başladım mı? Abi başlaması lazım iki saattir lan. E tabii ki de erkeğim kanka. Burada soru mu yani? Yaşım yaşım üç yüz elli dört. Ha ha ha. on sekiz kanka, yalan atayım. E, kabul et, kabul et, ben sana emin misin? Evet. Adım Jahrot. Jahrot değil kanka. Sadık olsun bu. Saat doğru ya. Eşeğin zaten eşeğin şey gibi büyük yazıyoruz. Dur. Tabii e, bir ilk harf büyük olmalı. Saat o kadar da e, o kadar yani eşimizin büyük olması önemli değil kanka. Ben yani büyük bir adam diyorum ama ben büyük adam, ben büyük bir adam değilim. Ben normal bir insanım. Yani kendimizi o kadar da kasmaya gerek yok kanki. Oluştu kanka. Oluştu kanka bak on ki oluştu diye sevmem ben. on ki oluşturanın anasını tövbe ya tövbe bak ben konuşma kanka. Ben telefon sakametlik var kanka, oyunu değil ki. Benim telefon biraz e, bugün biraz sakametlik yapıyor. Ben terbiyem bozduracak kardeş. Devam ettim dokun, dokun kardeş. Dokun, öyle bir dokun ki sen şaşarsın. Öyle veya ağzına açık kala kanka. Ne diyor bu kanka şimdi o hikayeyi bir anlayalım baştan ki. Öyle bir kuleye bak lan oğlum, çok güzel. Ananı satayım. Oğlum bu oyun harcanıyor lan. Üf, o adama bak sen. Valat, Valet. Vay adamımıza bak sen. Ödül avcıları neredeyse burada olur. Kale, e, kalelerin bana her kim getirirse ona e, tamam. Kaleleri diyor. Kalelerim isteyeyim. Ödülümüz varken Valorant burada çok uzakta olamaz. Bu işi be, berbat etmeye çalış. Ya iki saat e, izle ve gören görev ha sürdü kanka. Valorant canları canları geçiriyor. Geçelim kanka. Bir dahaki sefer bir, se e, bir sene e, şey şişlemeye çalışırsa yuvarlama yuvarlamadı be. Ha neyi yuvarlamaz kanka, biz korkmayız. Öylesi görsün gelsinler buraya kanka. Oğlum oyuncu çok iyi lan. Gel bakayım kanka. Gel bakayım gel. Oğlum biz eski çağdan kalmayız lan. Bize silah bile işleme aga. Ha? Allah'ın izniyle işlemez kolay kolay. Gelin bakalım gelin. Ben atalarımın izinden giden bir insanım. Gelin. Vay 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 vay.
Kafasını sattım vay. Var mı daha burada kanka? Görünüşe göre yoklar. Ha ben e, ben olmasam ne yapardım? Ne yapardım? Osturdum kanka. <laughs> Ben konuştuğumu. Şimdi burada bir şey parlıyor kanka. Bu ne parlıyor? Yukarıdan bir güneş şey vuruyor, ışığı vuruyor kanka. Ee, şöyle bir e, gelelim. Buradan güzel. Yani hedef burası. Oldu. Bu taraftan düşmanlarını yıldırımla e, e, alt et. Tamamdır, bak bunu dedim. Vay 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 vay. Beyimize gelmiş. Hoş geldin yöneticilik. E, Gel, gelin bakalım kanka. Var mı daha sizli gibiler? Bu taraftan gidiyoruz herhalde. Yolumuz bu tarafa gö- gösteriyor. Var düşman var bu arada. Öldüremedi bir düşman, yıkamadı bir düşman. Kazanan hep biz olduk usta, öldüremedi bizi düşman. Var mı daha burada? Şu bunun silahı demek yani yani onun silahı da bizim bu adam niye manyak manyak hareket yapıyor? Şurada orada çıkar mısın kankam? Abi biz Osman Gazi oynamadık yani. Vay vay pampa ki. Ee, güzel hoş da hangi sarhoş? Ee, Şuradan çıkalım kanka dümdüz. Dümdüz çıkalım kanka. Sakamet gibi şey yapma lan. Ee, kaçacak yer kalmadı Valot. Sadax. Ee, o kim geldi? Tanrım, ölüm şövalyesi beni buldu. Gel bakalım sen gel gel. Senin ananı avradını. Oha oha oha. Valot canlı canlı ele geçirdi. Onlar gerek koysunlar kanka. Dur kanka, biz onları şurada bir karşılayalım kanka. Niye bir sıkıntı yaşarız ki? Daha gelmedi gelsinler kanka. Ben ondan bekleyeyim iki saat ha. Söylesene bana. Beni asla canlı ele geçiremeyeceksin ödül avcısı. Aa dedi. Müjdeci. Geç. İyi iyi. Adam adam burada adam bana kaçacağız kaçacağız. Kaçacağız kanka, başka çıkar yok bu işin. Bunun arkasından kanka, arkasından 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 vuruyoruz bunu. Anlayayım. Dur dur kaç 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 kaç. Can çok az kanka. Can çok az, can çok az. Arkasından saracağız kanka. Dikkatli ol barışım. Sadece dikkat, dikkatli ol kankam. Sadece dikkat. Anlıyor musun? Konuşan diye kendini ele vermeyesin. Arkasından arkasından. Önünden önünden arkasından arkasından. Benim de canım çok az, onun canı çok az. Heh.
He, iyi ikisi kullandık kanka. İyi kötü hoş. Ah. Bu dev hindi ödülümüzü mü yedi az önce? İşte bu yüzden sana güvenemiyorum Saygan. Ah eh artık olan oldu. Saygan. Sen neredesin kanka? İki saat sen neredeydin bunlar bizi ölmeye kalkarken? He? Ananı satayım. Geldiler geldiler geldiler. Niye kaçıyorsunuz ki? Kaç yani e, kaçsanız bile yine onlar sizi bulacak kankam. Doğru değil miydi? E, maksimum e, S P beş yüz M M maksimum enerji O. Arkadaşlar ben bu oyunu açık konuşmak gerekirse sevdim. Ama e, sizin bu beğenmenizde izlenmenize e, bağlı. E, video ne kadar çok izlenirse o kadar çok bunun bölümü gelir. E, sizi çok seviyorum. Sizin için e, ve sizi size mutlu etmek için bir şey yapmaya çalışıyorum. Evet biliyorum, komik değilim. Bazı komik bazı komik olamıyorum. Farkındayım. Ama e, ben video çekmeyi seviyorum açık konuşmak gerekirse ve e, video üretmeyi çok seviyorum, üretmeyi. İnsanlar e, hangi videolarımı beğenirse, hangi videolarımı çok izlerse o videoları her daim yüklemeye çalışacağım ve e, elimden geleni yapacağım. E, Farming Simulator yirmi oyununu neden bıraktım derseniz, çünkü e, sürekli olarak spam atıyorlar arkadaşlar. Spam da e, bir süre sonra e, YouTube kanalımı kapanmasına kadar götürebilir. Ben bu riski e, göz ardına alamam. E, riske giren e, göte gider yani nasıl söyleyebilirim yani riske kim girerse başını bela alır. Ben kendim riske atamam. Kendim riske atarsam e, hayallerim, amaçlarım, hedeflerim hepsi boşa gider. YouTube kanalım ortadan kalkar ve iki üç olan iki üç dört tane olan modda size indiremezsiniz ve aksine e, bu da benim e, çok büyük bir darbe alma e, neden olur. O yüzden arkadaşlar emeklerim boşa gitsin isteme, istemediğim için e, Farming Simulator yirmi modlarını paylaşmayı bıraktım. Seviliyorsunuz, cansınız, bağlısınız, Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.